Let's go. Ben burası sponsorlu, buraya gidiyorum abi.
Et. Katlamaya devam et.
Hepsinden yalan.
Hepsinden yalan. Kız ağzında.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Bununla ilgili değil.
Hiçbir şey anlamadım.
Let's go.
Oha, o yaptım lan.
Bak bir daha yapayım mı?
Onun
Ama
Ay bunu biliyorum.
Aa. Aa. Ay. Oğlum hasta olmaz mı?
Kim hasta olmaz? Niye hasta olsun be?
Buzlu su.
Ne olacak?
Yes, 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 yes. No, no,
<laughs> Nasıl becerdin bunu? Bunu nasıl becerdin ya?
No.
Drop yok yok drop yok yok.
No.
Gözünüz öyle geldi.
Niye drop olsun ki?
Yoruldum hayat. Gelmen üstüme. Ne olmuş
Nesim Usta yapacağın duvarına bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yıkılmış ya.
Hanımefendi, Hatay Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Ee, araç nerede? Siz iyi misiniz?
Gerek yok. Ben iyiyim de plakasını aldım arabanın.
Plaka süper, tamam. Mehmet al plakayı, anons geç oğlum.
otuz bir. And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
Ay.
No, no, no,
Bunlara hiç özenim yok bu arada, biliyor musun? Böyle Star Wars'a. Bu bayağı iyiymiş ama.
Rızası için maskeyi çıkartın öyle yıka ya.
Olmaz kardeşim, virüs var.
Uy, Malafatül bil havadisi, Malafatül bin şakşakiyen benim. Ay.
Aa, aa, aa.
Ah. Günaydın.
Aa, iki taneler.
Gece gece ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Anasını. Şöyle çekince hepsi mi gelir?
Anlamadım muhabbeti.
Şey, kenarı kırıldı.
Ha, kenara eline gelmiş.
Bu ne ya? Bu ne ya? Anasını. Şöyle çekince hepsi mi gelir?
Peki orayı niye çekiyorsun? Ay sana kurban olurum. <laughs> Arabada ben bu arada.
<laughs>
Arabada Oğuz'un bir yıllık Spotify listesini dinlerken. <laughs>
Hep aynı şeyi dinliyorum bu arada arkadaşlar.
Sürekli ya.
Semua lapar. Pak mati.
What the dog doing?
Giriyor kızım benim. Ya bunlar içeri giriyor aşkım. Yani bak mö dedi, içeri girdi.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok, chat'e mesaj atmışlar da random, random atmışlar, drop yazmışlar.
Ne yapmışlar?
Yok, baktım da drop yokmuş arkadaşlar.
Ee, neden olsun ki drop?
Drop niye olsun ki? Niye dropluk bir şey olmadı ki?
Ya ben sana kurban
<laughs> Gerçek drop yazmış birisi. <laughs> Gerçek drop.
olurum ben bir tane.
Roger, roger. Fuck that bitch, chop the on it. Uh-uh.
Bought a spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat.
Çok iyi fakeledi. Gözleri siyahtı değil mi? Hayır değilmiş lan.
Oh God, I wanna feel again.
<laughs> Harbiden bu arada. <laughs> Gerçekten böyle.
Evet.
<laughs>
Computers got these pussies walking around like they ain't losers.
Anasının değil.
Hey, you guys wanna watch One Piece?
Oh, ain't no way I'm watching One Piece, bro.
Nah, come on, bro. How, how this? How this?
I got what they waiting for.
Mary Jane.
Yo, what the?
<laughs>
Uh, I'm still outside with the grip. What you expect, my jewelry?
Oha. Nere lan bura?
May you be in heaven a full half hour before the devil knows you're dead.
Okay, I'm turnt. At the party, front row, pussy boy, and you
Bekle, ayaklarımdan çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya?
Evet. Oh my god, Step brother. Can you please help me?
twenty thousand bad bitches on the island. twenty thousand bad bitches going private.
Of canım Valorant çekenler buraya bir parmak kaldırsın.
Spiritual healing.
Drop yok, canınızı yerim, drop yok yok. Bu bir uygulama mı? Bu bir uygulama mı? Mesela şey var, kafanı yapıyorsun sanki kamera oraya kayıyormuş gibi oluyor. Bu bir uygulama mı yoksa TikTok'un kendi zımbırtısı mı?
Bu araba çok güzelmiş. Ne iş yapıyoruz acaba?
Kardeşim benim bir üç lira donation gönder.
<laughs>
Bir tane daha!
Geldi bizim bölüm.
Wait, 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 hey, hey.
F dört competition.
Man, I don't understand. I be stunning for the grand. Nigga hit my line, now she wanna double tap. It's a
Esta Müziğe güzel, çok uğraştı yine de.
Bunu günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Cehenneme diyecek mesela.
Nice. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.